Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. 2025 Ocak aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Merkür yönetici gezegeniniz Ocak ayında gayet güçlü, güç topladı. Bu da sizi tabii ki enerji anlamında destekleyecek. Güneş ayın 20'sine kadar Oğlak Burcu'nda ilerliyor olacak. Yılbaşında 31 Aralık'ta Oğlak Burcu'nda yeni ay doğdu. Zaten hani yeni ay enerjileriyle yeni yıla başlıyoruz. Şimdi enerjiniz biraz daha tabii ki hemen yılbaşı ile beraber para konularına çevrilmiş durumda. Hani para konuları, kazançlarınız, gelirleriniz, giderleriniz, yatırımlarınız, harcamalarınız, hani tüm bu alanlarda düşünüyorsunuz, planlar yapıyorsunuz. Biraz tabii ki Oğlak Burcu'nun o ciddi, kararlı, zaman zaman depresif olan enerjisini maddi konularda hissedebilirsiniz. Kendinizi biraz yetersiz hissetmeniz mümkün ya da ihtiyaçlar, borçlar falan, hani ödemeler çok ön planda. Bir kredi konunuz olabilir, bir vergi konusu ya da bir borcu yapılandırma konunuz ya da bir hisseli para, bir böyle bir miras paylaşımı falan, hani hayatınızda bunlar biraz ön planda olabilir yılın başında özellikle. 8'inden itibaren Merkür Oğlak'ta artık ilerlemeye başlayacak. Hani bu da güzel bir pozisyon aslında, çünkü Merkür Oğlak'ta güçlü ve Merkür 8. evinize gelince Oğlak Burcu'nda zihin anlamında bu işleri, yani bu para işlerini, hesap işlerini, muhasebe işlerini daha rahat ilerletebilirsiniz. Pratik çözümler bulabilirsiniz. Tamamlanması gereken konular daha rahat ilerleyebilir. Yani zihniniz daha bir olaylara objektif bakacak ve daha hesaplı olabileceğiniz bir dönem. Ve 14 Ocak'ta 23 derece Yengeç Burcu'nda dolunay var. Mars'la birleşen bir dolunay bu. Mars'la retro 6 Ocak'tan itibaren Yengeç'te geriliyor olacak. Para evinizi aydınlatan bir dolunay. Mars'la birleştiği için tabii ki biraz zor olabilir bu dolunayın enerjisi. 14 Ocak'a yakın zamanlarda artı eksi böyle 3 gün öncesi 3 gün sonrası para konularında sizi kaygılandırabilecek bazı gelişmeler olabilir. Ani bir ihtiyaç olabilir ya da para kaybı gibi bir durum olabilir veya hani işle ilgili bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Yani bu da tabii ki parasal konulardaki endişeleri arttırabilir. Yatırımlara tabii dikkat etmek lazım. Yani bir yatırımda bir zarar elde etme gibi bir konu olabilir. Risk almamakta fayda var. Yani mümkün olduğunca böyle para işlerinde hesaplı olun, daha dikkatli, daha detaycı olmaya çalışın. Bir şeyi almak, satmak gibi bir konunuz varsa, belki bir ev almak istiyorsunuz, bir kredi almak istiyorsunuz ya da size ait bir mülkü satmak, kiralamak istiyorsunuz. Onlara temkinli yaklaşın. Çok hızlı da karar vermemek lazım. Çünkü burada biraz sizi maddi anlamda zarara sokabilecek konular olabilir, mümkündür. O yüzden daha dikkatli olmamız gerekiyor.
Venüs'ün tabii herkes aynı şekilde etkilenmeyecek. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Bu bir öncü dolunay. Öncü burçlarımız daha fazla etkiliyor. Eğer kişisel doğum haritalarınızda Koç, Yengeç, Terazi ya da Oğlak burçlarının 23 derece ve yakınlarında gezegenleriniz bulunuyorsa bireysel olarak etkiler alabilirsiniz. Eğer bu burçlarda böyle bir yerleşiminiz yoksa hani çok da fazla sizi etkilemeyebilir. Para konularını daha rahat geçirebilirsiniz. Venüs Balık burcunda olacak ayın 3'ünden itibaren. Yani bu da aslında üstlerle ilişkileriniz, özellikle çalışma ortamınızda üstlerle ilişkilerinizi, otorite figürleriyle ilişkilerinizi biraz daha rahatlatıyor. Çünkü uzun zamandır orada bir Satürn etkisi var. Baskı altında hissediyorsunuz kendinizi. Sorumluluklar biraz artmış durumda. Ama Venüs burada yumuşak ve iyicil bir etki olarak iş kariyer ortamınızı bir rahatlatacaktır. Üstlerle ilişkilerinizi rahatlatabilir ve bu dönemde belki kadın figürlerden daha fazla destek alabilirsiniz. Sanatla ilgili çalışmalar, sosyal işler, toplumsal işler, güzellik, estetik, sanat gibi işler, medya sektörü ve bu alanlarda yapılacak işler, denizcilik gibi, kimya sektörü gibi alanlar, sektörlerde biraz daha şanslı, daha kısmetli olabilirsiniz. 20 Ocak'tan itibaren Güneş Kova burcunda parlamaya başlayacak. Bu enerji anlamında sizi bir özgürleştirecek. Gerçekten biraz daha böyle nefes aldığınızı, en azından şu para işlerinin, hesap işlerinden biraz daha uzaklaştığınızı hissedebilirsiniz. 28 Ocak'ta yönetici gezegeniniz Merkür de Kova burcuna geçecek. Merkür Kova burcunda çok hızlıdır, çok özgürdür, çok böyle idealisttir ve gerçekten çok gelecek odaklıdır. Dolayısıyla çok ilginç fikirler üretebileceğiniz bir dönem, yaratıcı olabileceğiniz bir dönem. Merkür'ün Kova burcuna geçişi bu Şubat ayında da devam edecek. Özellikle medya, internet işlerinde çalışıyorsanız, teknolojiyle ilgili alanlarda çalışıyorsanız buralarda Merkür Kova burcunda çok faydalıdır. Seyahatler alanında yine çok önünüzü açabilir, buradaki konuları hızlandırabilir. Yolculuklar bu dönemde daha bir hareketlenebilir. 29 Ocak'ta ise yine Kova burcunun 9 derecesinde yeni ay doğacak. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle yine sabit burçlar, işte Kova, Aslan, Akrep ya da Boğa olabilir. 9 derece ve yakınlarında gezegenleriniz bulunuyorsa bu yeni aydan güçlü destekler alabilirsiniz. Önemli etkileri olabilir. Güneşiniz 9 derece ve yakınlarındaysa ya da yükselen burcunuz böyle bir 9 derece yakınlarındaysa yeni ay size çok güzel üçgen açıda olacak. Jüpiter destekli bir yeni ay, hava elementi yoğun bir yeni ay. 9. ev konularınızda hızlı açılımlar olabilir. Güzel seyahatler yapabilirsiniz ki özellikle yabancı ülkeler, yurt dışı konularında bu yeni ay yeni potansiyelleri devreye getirecek. Yurt dışında eğitim, tatil, yolculuk, yurt dışında çalışma, belki yurt dışında oturmak, yaşamak ve benzeri konularınız bu yeni ay ile birlikte hareketleniyor. Bazı kapılar açılabilir size. İnternet üzerindeki çalışmalar, dijital platformlardaki projeler, medya işleri, yayıncılık işleri, sosyal medya işleri, akademik çalışmalarınız, eğitimle ilgili konular, belki bazı hukuksal işleriniz, görüşmeleriniz, davalarınız varsa mahkemeleriniz. Bu alanlarda bu yeni ay gündemleri arttıracak, öne çıkaracak ve Şubat ayının ortalarına kadar da sizin için belirleyici olabilir sevgili ikizler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.